Bir salmadılar ya.
Şimdi bir tane Trabzonlu, bir tane de Rize'lim var.
Galiba Burak Rizeliyse.
Aynen, aynen öyleyim abi.
Gelen yok gibi.
Sağda bir tane gelen var.
Burada bir ayak sesi var ama.
Aynen.
Çanta yok. Ne kadar saçmalık ya.
I got supplies.
Hı, sonunda.
Fazladan uzatılmış var elimde, bilginiz olsun.
Şurada e, M dört yüz on altı var.
Enemies ahead!
Mermisi mermisi hepsi var. Ben hafif makinalı oynayacağım böyle. Beraber girince beni içeri almadı, dışarı attı. <laughs> bin doksan dört var burada.
Enemies ahead!
Şuradan ses geliyordu ama.
Marked a location.
Kimse yok galiba ama. Ama girilmiş buralara.
Birisi vardı gördüm. Biri var burada.
Nerede?
Bir yönde biri koşuyor.
Marked a location.
İşaret attığım yönde.
Önümde. Önümde. Ulan mermi değiştirirken çıktı be. Ulan mermi değil.
Biri var, biri var. Bitiriyor beni.
Şurada bir adam var.
Gel reis gel. Bizim bizim kaderimiz bu, gel.
Vallahi billahi bizim kaderimiz buymuş.
Reis ilk dörde yetişin. üç numara dört düşmek üzere.
Allah. Geliyor geliyor.
Ah.
İlk dörde yetişseydin ya dört ölüyor.
Yetişebilir misiniz bana?
Hadi. Ah.
Botu da vursana. Şu bot beni vuruyor. Botu vur botu.
Hadi ya, kötü oldu.
Son anda yetiştim.
Cam basıyorum.
Oh, oh, sağ olasın.
O adamın üstüne oynayın ya.
Pezevenk.
Yaşıyor mu ki hala?
Öldü öldü.
Suda biri var ama bot mu değil mi bilmiyorum.
Canıma bak.
M yirmi dört vardır, benim lootladı o. Benim lootumda M yirmi dört var.
Aldım ben abi.
Adama bak ya.
Nerede adam var, bot mu dedin?
Onu öldürdüm ben. Botmuş suda.
Tamam.
dokuz milimetrem bitiyor ya.
Ya benim bu oyunda anlamadığım bir şey var. Adam hayattayken tek kurşunla düşürüyorsun yaralı, bir şarjör harcıyorsun ölmüyor.
Aynen Evet.
Ama o senin için senin için de kötü olur o.
öyle.
Ya hasardan dolayı mı?
De, tabii şimdi sen ona bir mermiyle düşürebilirsin evet ama o da seni düşürür.
Yo yo şey, şey söylüyorum.
dokuz milimetre oynayan varsa var burada.
Mesela bir mermiye düştü ya yaralı.
Ha aynen.
Adamı Biden, e, Biden adama bir şarjör mermi harcıyorsun ki öl- öldüresin.
<laughs> Aynen, bir de öyle bir mevzu var evet. Orası öyle.
Saçma sapan bir şey ya. Ya az önce üçümüz aynı adama sıkıyorduk.
Hadi gidelim reis.
Adam ölmedi ya. Baygın baygın gezdi ya.
Evet evet. Harbiden üçümüz de aynı adamı sıkıyorduk ya.
Hmm.
Arkadan da başkası vurdu bizi.
Ya Zula'da oynuyorum. Zula'nın şeylerine alıştım. Q'ya basıyorum silah değiştin diye. Adam yana yatıyor. Ayar oldum ya vallahi.
Adam var.
Nerede?
Koşuyor. yüz beş yönünde. yüz beş yönündeydi. Bot da olabilir de. Gerçek de olabilir. Botmuş.
Ben şunları alayım. Bunlar bana lazım olacak.
beş elli altı var burada fazladan isteyen varsa. Tüm botlar da bana denk geldi ha.
Aynen.
Watch out!
Orada, solda.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Orada bir şey gördüm gibi ben de ama.
Doğru doğru. O kayaya bak. O kayadan gözünü ayırma. Kafası oradan çıktı.
Bizi gördüm acaba?
Muhtemelen seni görmedi ya. Diğer tarafla ilgileniyor.
Arkadan sıkıyorlar sanki.
Dört kişi var ya, bir takım var. Onlar bence pustular, bekliyorlar ya.
Çok büyük bir ihtimalle öyle.
Adam buradaydı en son.
Alana girelim ya. Onlar gelir.
Alan oynamış olabilirler mi?
Olabilir. Belki alttan gitmişlerdir.
Hmm.
Şu drop'a baktık mı?
Marked a location.
Galiba iki kişi kaldı değil mi?
Aynen. Aha.
Ana, ana nasıl oldu ya?
Allah. Bot oyununa denk gelmişiz.
Şu drop'a baksaydım ya.